Saygı düsturu çerçevesinde geleceğe daha sağlam hazır.
Eski adıyla Armana, şimdiki adıyla Çatmakaya Köyü. Ama büyümesi, okuması, doğması Seyit Harun Veli Camisi'nde, hemen yanı başında Seyit Harun Mahallesi'nde bin dokuz yüz yetmiş yılında doğdum. İlkokul ve orta öğrenimini burada tamamladım. Ama bu arada bin dokuz yüz seksen üç yılında Konya Fatih Kur'an Kursu'nda hafızlığımı tamamladım. Daha sonrasında ise yine aynı şekilde Konya'da eğitimlerime devam ettim. Bu şekilde otuzuncu yılında devlet memurluğunu tamamladım. yirmi yılına yakını idarecilik yaptım. Bu idarecilik içerisindeki bilgi, birikimi, tecrübemi şu andaki bulunduğum kadroyla beraber buraya yansıtmak istiyoruz. Tabii ki benim evim burada, ailem burada, annem burada, kardeşlerim burada. Bazı arkadaşlar, özellikle karşı taraftaki arkadaşlarımız, diğer partideki arkadaşlarımız, ya bu adam uzaydan mı geldi, kim bu diyorlarmış. Ben uzaydan gelmedim, buradayım. Evim burada, adresim burada, annem burada, memleketim burası. Her ay, her zaman, her hafta buradayım. Burada gençlerle çalışmalarım
İçin şahsım adına teşekkür ederim. Süreç dediği gibi başkanımızı hızlı ilerlemekte. Bizler de bugün karşınızdayız. Öncelikle kendimi tanıtmak isterim. Tanıyan arkadaşlarımız da vardır. bin dokuz yüz seksen Seydişehir doğumluyum. İlk öğret-, ilk öğretim, orta öğretim ve lise hayatımı Seydişehir'de tamamladım. Üniversite hayatımı Konya Selçuk Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünden mezunum. Ve o saatten itibaren de mezuniyet itibariyle de serbest mesleği olarak bir aile şirketimiz var. Aile şirketinde beraber annem mimar, babam harita mühendisi, ben de inşaat mühendisi olarak bir aile şirketi olarak devam etmekteyiz. Süreç ilerlerken Hüseyin Arkan Belediye Başkanımız adaylığı sürecinde belediye meclis üyeliğine adaylığımıza başvuruya başladık. Bu süreçten itibaren Kemalettin Bey ile çalışıyoruz. Kemalettin Bey'in ilçe başkanlığı süreci itibariyle de kendilerine görev aldım. Çeşitli kademelerde görev aldım. Bu görevlerde Tanıtım Medya Başkanlığı, Teşkilat Başkanlığı görevlerini de sonlandırdık. Daha sonra ilçe başkanlığına adaylığımızı koyduk. Sağ olsun başkanımızın destekleriyle birlikte ilçe başkanlığı sürecine başladık. Bu süreçte tabii güzel günlerimiz geçti. Sağ olsun eksik olmasınlar. Sizler de takdir ederiz. Büyük seçimler atlattık. Gerek genel seçimler olsun, hükümetten düştük, hükümet kazandı.
Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyeleri, Sayın Kadın Kolları Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyeleri, değerli mahalle temsilcilerimiz, mahalle başkanlarımız, hepiniz e, hoş geldiniz. E, te- teşekkür ediyoruz bu güzel e, günde bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben kendimi şöyle tanıtayım. E, ben Ramazan Türkoğlu. E, on yedi sıfır altı bin dokuz yüz seksen dört Seydişehir doğumluyum. İlk orta ve lise eğitimimi Seydişehir'de tamamladım. Lisans eğitimimi Anadolu Üniversitesi e, İktisat Fakültesi Kamu Yönetiminde tamamladıktan sonra Selçuk Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi alanında yüksek lisansımı tamamladım. iki bin on ve iki bin on dört yıllarında e, Gençlik Kolları Başkanlığı yaptım. iki bin on dört mahalli idareler seçiminden sonra Allah nasip etti, belediye meclis üyesi oldum. Sağ olsun Mehmet Tutal Başkanım ve Kemalettin Başkanım da ikisi de buradalar. Onlarla birlikte çalışma şerefine nail oldum. İkisine de burada bizim üzerimizdeki emeklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Ben e, bu teşkilatın, bu memleketin çocuğuyum. İnşallah bizim için bu seçimler önemli. Dağılmadan birlikte bu seçimleri hep beraber kazanacağız. Ben sözlerimi de fazla uzatmak istemiyorum. Ben sizin içinizden biriyim. Allah nasip ederse birlikte bu işleri başaracağımıza inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ee, buraya bizim bizler için geldiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Hayırlı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Davranmadık, davranmıyoruz da. Tarihinde görülmediği kadar bu ilçeye proje ürettik, hizmet ürettik, çalıştık, gayret ettik. Bunu hep birlikte yaptık. Özellikle son beş yıllık zaman dilimi içerisinde tabii belediye başkanlığı kolay bir iş değil yerel. Çevrenin tanınması, belediyenin tanınması vesaire belli bir süre alıyor. Son beş yılda yüz civarında, önceki beş yılla beraber koyduğumuz zaman yüz civarında bir proje çalışması gerçekleştirmişiz. Şu anda bir sekiz on tane projede raflarımızda hazır, zamanını, zeminini bulduğumuzda uygulamaya koyabilecek noktadayız. Bu sadece tabii biz lokomotif görevini yaptık, bir ekip olarak çalıştık. Uyum içerisinde bir ortam oluşturduk ve başarı elde ettik. Ben ilçe başkanımıza, Kemalettin abimize teşekkür ediyorum. Gerçekten abilik yaptı bize. Dolayısıyla beraberce bakanlıklar vesaire yerler bir önceki dönemde de koşturmuştuk ama son beş yılda beraberce koşturduğumuz sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir ortam içerisinde kazanan Seydişehir oldu. Dolayısıyla hizmet Seydişehir'i oldu ve ilçe başkanlarımız bilirler, özellikle Kemalettin Başkanım partili engellenmesi ya da gölgelenmesi noktasındaydı. Dolayısıyla bizim ahiret olduğu için bu noktada kafamız rahat, ahirete havale ediyoruz. Sizler de kafanıza takmayın.
Ufak tefek meseleler olur. Mesela bunlardan birisi bizim altından kalkamadığımız ve cevap veremediğimiz meselelerden birisi. Bazı dostlarımızın da gönül koyduğu meselelerden birisi arkadaşlar. Bir benim çocuğu işe yerleştiremedim. Ben bu partinin mahalle temsilcisiyim. Benim çocuk işe girmedi. Mesela yorulduğumuz meselelerden birisi bu. doksan civarında personel aldık. E Y T'den emekli olanlar vesaireler. dokuz bin kişi müracaat etmiş arkadaşlar. Bu dönemde benim teşkilatlarım, başkanım, belediye başkanı olarak tecrübeleriniz bize gerekli. Üçüncü dönemi, ustalık dönemini sizden bekliyoruz derlerse biz ustalık dönemini devam ettiririz arkadaşlar. Benim genel merkezim, teşkilatlarım derse ki başkanım iki yıl, iki dönem siz bu görevi yaptınız, biz bir kan değişimi yapacağız derlerse on iki Eylül ihtilalinden sonra işte biz üniversiteye gittik. Rahmetli Erbakan hocam hapishaneden çıktı. Üniversite ikinci sınıf öğrencisi iken kendisiyle tanıştık. O gündür bugündür bu davanın içindeyiz. Fiili olarak memurluk yaptık ama sendika başkanlığı, vakıf başkanlığı, dernek başkanlığı yirmi sekiz Şubatları hayatımız mücadele ile geçti. Çizgimizden bugüne kadar hiç şaşmadık, şaşırmadık. Bu cümleleri şunun için söylüyorum. Teşkilatlarım teşekkür ederiz başkanım derlerse dedikodular var. Başkan aday gösterilmese falanca partiye gidecekmiş gibi bazı dedikodular kulağım, kulağıma geliyor. Bizim ayağımız sabit arkadaşlar. Biz on sekiz yaşından beri geldiğimiz çizgide burada partimizin, davamızın hizmetinde devam ederiz. Bize teşekkür ederlerse biz onlara iki defa teşekkür ederiz. Dolayısıyla davamızın yolunda ne gerekliyse hizmet etmeye gayret ederiz. Bir başka partiye ya da bir başka birilerinin yanına bana yar olmayan kimseye yar olmasın düşüncesiyle birilerinin yanında yer alıp kendi partimize, kendi davamıza ihanet etmeyiz. Bugün belediye başkanıyız. Yarın farklı bir görevde, belki teşkilatın temizliğinde de görev yaparız. Geçmişte bu yapmadığımız işler değil arkadaşlar. Onun için sizler rahat olun. Biz davamızın, partimizin göbeğindeyiz, merkezindeyiz, hizmetindeyiz. Görevimiz ne olursa olsun ayrılacağımız hiçbir yer, gideceğimiz hiçbir kapı yok. Ben bu duygu ve düşüncelerle beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.